Merhabalar, ismim Rana Karça Altıncaba. 24 yaşındayım. Veteriner hekimim. Selçuk Üniversitesi'nden 2020 yılında mezun oldum. Şu anda Konya ili Sarayönü ilçesi Başıyük mahallesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz güneş enerjisi santralinin kurucusu benim. Girişimci bir kadınım. Güneş enerjisi santralimiz 3060 tane panelden oluşuyor. 1 megawattlık enerji üretiyoruz. Bu ürettiğimiz enerjiyle civarımızda bulunan yaklaşık 3 ila 4 köyümüzü, yerleşim yerimizi, elektrik ihtiyacını tamamen karşılayabilecek enerjiyi biz üretiyoruz. Bu projemizi yaparken TKDK kurumumuzla beraber çalıştık. Sağ olsun uzmanlarımız bize çok destek oldular. Yeri geldi yerimize gelip bizi ziyaret ettiler, eksiklerimizi bize söylediler. Yeri geldi her türlü konuda bize iletişim yollarıyla bilgi ve destek sağladılar. Bu santrali kurmaktaki amacımız güneş enerjisiyle doğa dostu enerji üretmek ve enerjideki dışa bağımlılığımızı minimum seviyeye indirmek. Cumhurbaşkanımızın ve hanımefendinin çevre konusundaki duyarlılığına vakıfız. Bu duyarlılıkları bize ayrıca motive ve teşvik ediyor bu projeleri yapmamızda. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah eksikliklerini göstermesin. Daha sonra da özellikle TKDK Konya İl Müdürlüğü'ne ve İl Koordinatörümüze çok teşekkür ederim. Bana bu desteği sağladıkları için. Bir kadın girişimci olarak devletimin arkamda olduğunu bilmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Destekleri için devletimize ve yöneticilerimize, devlet büyüklerimize teşekkür ederim.